Ne normal? Yok kanka. Normal değil.
<clears throat> Gerçi Kronos aynen.
Başta sıkıntı olacak.
Senin taktiği küçük harita daha iyi olur. Tamam, av sayısı iyi bu sefer.
Etrafı genişletmeyi yapalım.
Tamamdır.
Kanka birisi ISIS. ISIS'i çökertecek. Hı, en başta.
Valla Ice'e girip de alamazsak o da sıkıntı ama diğeri neydi?
Hades.
Hades. Hades alabiliriz aslında.
İyi tamam. Hadi Hades'e dalalım. Hades'i bulmaya çalış kanka direkt. Ben direkt oraya ışınlanıp kafasına vuracağım.
Tamam.
Tamam kanka.
Ha, şu reliği alırsam iyi olur. Köylüler bayağı ucuza diyor. Evimin dibinde. Bir de o kasmasa. Abi anlamıyorum.
Kanka sen de şöyle bir tane şey gönderirsin tamam.
Kuzgun göndereceğim, sıkıntı yok. Sen herhalde buldun kanka. Isis'i buldun. Şey benim karşımda.
İstesi mi buldum?
Aynen.
Tamam.
Hades benim karşımda büyük ihtimal. Oraya direkt kuzgun gönderirim bir tane ben. Yalnız şey ya, üstler ileride mi arkada mı?
Onu bilmiyorum kanka. Oğlum geri zekalı mı bu adam? Üstler önde.
Tamamdır.
Bu adam niye işçisini ben niye bana diyor ben onu anlamadım. Ben seni ayıyı öldürttürdüm lan.
Kendine güveniyor demek.
Ayıyı öldürttüreceğim kanka.
Benim şeyim
İşçisini ayıyı öldürttürdüm.
süpersin. Ben şu ileri üssü bulsaydım oraya hemen şey inşa edeceğim de.
Kanka şunu ye.
Bir dakika. Keşke böğürtlenleri şöyle daha uzak bir yere koysaymış.
Yok vallahi ya. Ben mi
Ne yok kanka? Anlamadım ki.
ileri üssü bulamadım da.
Ha, şuradadır kanka.
Oraya bir göndereyim.
Sana iki tane inek gönderiyorum.
İnek gerek yok ya. Bende var. 6 tane. İneğe zaten geç geçtiğim için. Sen onları kendine sakla.
Kanka mecbur sana göndermem lazım ki şey olsun, sana ulaşsınlar.
Ha, tamam.
Yoksa şeye ulaşacak diğer adama.
Anladım anladım.
Ben Hades'in oraya açıldım. Direkt oraya gireceğim. Bir tane daha gönderelim sana.
Abi av da yok, ben anlamıyorum. Tamam, ileri üssü buldum ben. Ama çok saçma sapan bir yerde. Sen gel şöyle. Adamlar arkaya rastgele gönderdim de umarım gönderdiğim yerde av vardır yani. Hop hop hop. Çok güzel. Vallahi tek attım gibi bir şey oldu.
Buradayım.
Tamamdır, süpersin. Şu gözcülerinden bir tanesini biraz şuralara göndersene kanka. Önceden bir görelim nerede olduğunu.
Tamam kanka. Tamam tamam.
Tamam, benim şeyi de açtım. Ben oraları şimdi gezdiririm. Bizim arkaları da açıyorum şöyle.
Burada burada adam burada. Şurada.
Tamam. Sen direkt şeyi kaldırırsın, önemli bir binasını.
Direkt kulesini yıkacağım.
Çok güzel.
Counter barak da götürdüm.
Çok iyi abi. Dediğim gibi ikiye biraz geç geçerim ama bayağı hızlı gelirim yani. Şu relikleri hemen bir toplayabilirsek.
Ben bir an dedim benim o reliği sen mi aldın?
Kanka benim ordum hazır. Ben girerim.
Tamamdır.
Hades'in yani içinden geçerim şu an.
Ben de şimdi otomatiğe bastım onu. Dur. Şuraya yapmazsam.
Kanka adam var ya neye uğradığını şaşıracak.
Benim şey çok kötü yerdeymiş de neyse. Kanka sen ileri üstüne de bir göz kulak ol da. Hatta ben şu şeyi direkt oraya göndereyim.
Bir tane kuzgunu gönder kanka oraya.
Şuraya gönderdim.
Tamam. Kanka ben de alıyorum.
Valla elimde olanı gönderiyorum o zaman. 5 tane şey var benim. Ha orayı sen mi aldın? Ben ineklere çöküyorum artık o zaman.
Çök çök. Ben bunu bitirdim, ben sana söyleyeyim.
Dur
Buraya Hades birinci özelliğini kurdu.
Valkür'ü gönderdim.
Gönder kanka. Altını harasladım.
Şeyi yaktım.
Odununu harasladım.
Oradan kaç, ben orayı yaktım.
Tamam.
Ben şu şeyini alacağım. Orada ne? Sentinel var ya, gözcü.
Tamam. Odunun var mı?
Odun var, atarım. Bir tane atabilirim.
Çok acil.
Çünkü daha ev kurmadım.
Kanka vurkaç taktiği yap. Vurkaç taktiği yap.
Nerede? Ben göremedim ha.
Askerlerini yiyorlar bak.
Ya Valkür'e vuruyor ya köpek herif. Şu şeyi, kuleyi yıksana. Kulenin içinde bayağı şey var.
Kanka tamam bir dakika.
Kanka ben senin ileri üstü bayağı sağlam.
Şeyin kolunu kırdım.
Ha senin ileri üstü şurada bu arada.
Aha.
Kuleyi yak. Tamam şeye dal.
Kanka köylülerini
Aynen.
Ben şu an ne yapacağımı da bilmiyorum diyecektim, tamam. Ben bir okçu kulelerimi bastım, tamam mı, ne olur ne olmaz diye.
Tamam kanka.
Ordu çıkıyor. Biraz yavaş geliyor ama şimdi hızlanacak, bekle.
Tamam. Bunun ekonomi falan bitti, ben sana söyleyeyim. Ben temple'ını da yıktım onun.
Şurada birikmesini bekliyorum. Birikirlerse hızlı göndereceğim. Şimdi 6 tane var, gönderdim. İstiyorsan biraz geri çek.
Kanka ben haraslıyorum.
İyileşsin.
Haraslıyorum. Sağlam haraslayacağım ben direkt.
Tamam.
Bunun altınını alamıyor şu an. Odun da alamıyor.
Çok iyi.
Başka yere kuruluyor büyük ihtimal.
Tamamdır. Şu şey sentineli çökertsene. Oradan da direkt şu okçu kulesini alalım.
Tamam. Kanka diğer adam yardıma geldi.
Adam geliyor. 9 tane.
Sen şuradan da alsana.
Nereden? Aşağıdan.
Abi gitti. Gitti. Sal sal sal. Sal bu adamı.
Süper abi.
Sal abi direkt. Ben geri çıkıyorum kanka.
Sen orada şey yap. Mevzilen. Ben orduyu şurada biriktiriyorum abi.
Abi sen orada biriktir.
Sen aynen. Hatta istiyorsan şurada biriktirebilirsen oraya yakın bir yerde biriktir. Öbür adam gelip o tarafa kurulmaz.
Kanka o hiç şey yapmayalım. Direkt adama gidip dalalım. Beklemeye gerek yok bence.
O da olur. Aynen, doğru diyorsun aslında ya. İsisi şeye bırakmayalım. Geçe.
Siz rate'e kalmasın. Ben buradayım bak. Gel gidelim. Şuraya gidelim kanka. Gel.
Şuradan bizi görüyor ya. Sen o taraftan git, şaşırtalım.
Nereden?
Ben şu kulesini yıkayım.
Tamam. Aa burada burada burada. Etçileri burada.
Sen alabildin mi? Ben de diğer taraftan saldırmaya devam edeyim.
Et işçilerini yiyorum. Tamam tamam devam et.
Oo, çok erken aldık be.
Hadi git şimdi.
Bak şurada da ordusu varmış.
Hadi bakayım 11 dakika. Ben de başka bir şey demiyorum.